Bugün de yapay zekayla nasıl web site tasarımları ya da mobil uygulama tasarımları yapabileceğinizi göstereceğim size. Bunların hiçbirisinde neredeyse biz hiçbir şey yapmayacağız. Her şeyi bizim için yapay zeka yapacak. Biz sadece promptları oluşturacağız ve bunları paste edeceğiz. Daha sonrasında yapay zeka bizim için bunları oluşturacak teker teker. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Gemini Diffusion'dayım. Daha hızlı çalıştığı için burayı tercih ediyorum. Elimde benim bir örnek promptum var. Bu promptumu buraya gönderiyorum. Burada diyorum ki işte yapay zekayla design yapmayı öğreteceğim izleyicilerime. Bana bir demo web sitesi söyle ve bunun web sitesinin her yerini bana açıkla diyor. Siz burada kendiniz promptunuzu girerken web sitenizin bütün sayfalarını tanıtmaya çalışın. Ya gerekirse Gemini'ye tanıtmaya çalışın. Detaylıca sizin için tasarımın nasıl gözükmesi gerektiğini burada sizin için belirtsin. Eğer siz de ona bu konuda yardımcı olursanız istediğiniz sonuçlar alıyorsunuz zaten. Ben burada bu promptunu gönderiyorum ve Gemini'nin Diffusion hızıyla tanışıyoruz tekrardan. Yani inanılmaz hızlı. Yine bizim için çıkardı her şeyi. Şimdi biz burada sayfamızı oluşturduk. Şimdi iki kullanacağımız araç var. Bunlardan bir tanesi Stitch, bir tanesi de Motiff. Bu iki araç da birbirinden başarılı. Motiff sizin için olduğu gibi bir sayfayı tekrardan tasarlıyor. Stitch ise Google'ın yeni tanıttığı bir araç. Arada bazen sıkıntılar olabiliyor ama Stitch bence daha başarılı. Yani orada hem mobil hem de web site tasarımlarını daha kolay bir şekilde yaptırabiliyorsunuz. Tabii bunlara 3D animasyonlar falan eklemiyor. Bunlar için kendiniz kaynak bulmanız lazım ki benim kullandığım bir kaynak var ama ücretli olduğu için şu an sizinle paylaşamıyorum. Şimdi gelelim buradan şu şekilde landing page tasarımını ya da bütün bir site tasarımını ilk önce Motiff'e atalım. Daha sonra biz adım adım bütün sayfaların tasarımını Stitch'te birlikte tasarlayalım. Şimdi geliyorum, bütün hepsini seçtim. Evet, şu şekilde seçtim. Motiff'in ana sayfasına geliyorum. Burada New File diyorum. Ondan sonra yukarıdaki AI sekmesini tıklıyorum ve AI Generate UI seçeneğine tıklıyorum. Burada biz kendi istediğimiz gibi tasarlayabiliyoruz. Yani burası web auto olabiliyor, mobil auto olabiliyor ya da istediğimiz şekilde devam edebiliyor. Biz web auto için tasarlayacağız. Bunun için geliyorum, promptumu buraya yapıştırıyorum ve generate diyorum. O benim için iki tane web sitesi tasarlamaya başlayacak ve aşağı yukarı 1-1,5 dakikada işlemini bitirecek. Daha sonrasında Stitch'e gelelim. Stitch için ise buradan landing page tasarımını alıyorum öncelikle. Evet, şu şekilde giriyorum. Stitch'te iki modumuz var. Birisi standart, birisi experimental mod. Experimental modun daha iyi çalışmasını bekleriz normalde ama şu anda kendilerinin de dediği gibi experimental modda olduğu için zaman zaman hatalar çıkartabiliyor. İstediğimiz sonuçlar alamıyoruz tam olarak. O yüzden standart modda devam edeceğim ben. Standart modda web tasarımı yapıyoruz. Burada ben istediğim gibi giriyorum. Generate Designs diyorum ve o benim için tasarlamaya başlıyor.
Şurada şöyle bir olayımız var. Stitch genelde daha uzun promptları anlayamayabiliyor. Yani anlayamayabiliyor değil de hata veriyor diyelim. Yani ben olduğu gibi bu siteyi buraya da gönderebilirdim ve benim için ayrı ayrı, yani burada bir tanesi landing page, bir tanesi hero, about section gibi gibi sayfaları benim için oluşturacaktı. Oluştururdu. Ancak şu anda aşırı yüklenmeden mi ya da yeni yayınlandığı için mi bilmiyoruz ama şu anda hatalar alabiliyoruz. O yüzden ben tek tek gönderme taraftarıyım Stitch'e. O bu şekilde daha hızlı çalışıyor ve daha verimli çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi benim için tasarım oluşturdu. Yani tasarım bence gayet iyi. Burada tasarımla oynamak isterseniz eğer şurada Edit Theme diyorsunuz. Burada isterseniz Dark Mode alıp farklı mesela sarı renkte yapmasını isteyelim ve fontunu da bizim için değiştirmesini isteyelim. Evet Google, buraları senin de görmen gerekiyor. Burada hala daha sıkıntılarımız var. Newsreader fontunu seçelim ve Apply Theme diyelim. Bu sırada Motiff'i kontrol edelim ve Motiff de benim için tasarımımı hazırlamış. Motiff'in de tasarladığı tasarımlar bu şekilde. Ya buradaki tasarladığınız tasarımları artık isterseniz Figma'ya dökün ya da Motiff zaten bir Figma kopyası diyebiliriz aslında. Figma fork'u gibi bir şey. Buradan istediğiniz gibi tasarımlarınızı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Şuradan kontrol edelim. Burası hala daha aynı. Yani gördüğünüz gibi tasarımlarımız bu şekilde ve bence gayet başarılı tasarımlar. Ben genellikle ilerlediğim yol benim şu oluyor burada. Burada beğenmediğim özellikle Hero Section'daki fotoğrafları kendim değiştirebiliyorum. Mesela buradan istediğim fotoğrafı buradan replace edebiliyorum. Genellikle buradaki tasarımlarımı burada kendim değiştiriyorum ve bazen Figma'ya aktarıyorum. Evet, bende de o eski kafalılık var. Hala daha Figma'dan normal tasarıma geçeyim şeyi. O yüzden bu şekilde ilerliyorum ben daha çok. Yani eğer kodlama araçlarında Motiff için bir eklenti olabilse ya da aktarabileceğimiz bir olay olabilse o şekilde de ilerleyebiliriz. Ya da burada şu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Burada export seçeneğinden PDF olarak çıktı alırsanız sayfanızı olduğu gibi tasarlayacağınız araca da gönderebilirsiniz. Bu da çok başarılı. Sizin için inceleyip bunların net bir şekilde dökebiliyor. Ya da PNG almanızı ya da JPEG almanızı ben pek önermiyorum. Çünkü aldığınız sonuçlardaki çıktılarınız birazcık da olsa değişiyor. Ama yine de kullanabilirsiniz. PNG ve JPEG'in çözünürlüğü şöyle düşüyor. WhatsApp'tan farklı birisine, bir müşteriye göndermek istediğinizde PNG ve JPEG'deki şeyimiz düştüğü için, çözünürlüğümüz düştüğü için tasarım birazcık kötü gözüküyor. O yüzden PDF'de çıktı almanız sizin için daha iyi olacaktır. Ayrıca dediğim gibi değişiklikleri burada da halledebilirsiniz. Burada halledebiliyorsunuz. Ama ben daha çok tasarımlarımda 3D animasyonları da kullanmayı sevdiğim için yani ben tasarımlarımı bu şekilde bırakmıyorum. Genelde daha fazla ilerliyorum. O şekilde benim için bitmiş oluyor. 3D için nasıl yapabileceğinizi maalesef söyleyemiyorum. Ücretli bir kaynak kullanıyorum. Reklama girer. Reklam vermek istemiyorum.
Bu şekilde ilerliyoruz. Bu arada Stitch'in tekrardan oluşturduğu tasarımı inceleyelim bizim için. Yani gördüğünüz gibi yine çok başarılı bir tasarım olmuş. Gelelim bir de Tutorials page'i oluşturalım bakalım. Bizim için oluşturmaya başlasın. Aslında burada da bizim için zaten söylemiş. Yani herhangi bir değişiklik yapmak istiyor musunuz diye. Buradaki değişikliklerinizi de anlık olarak buna belirtebiliyorsunuz. Ama Motiff'te bu tür bir seçenek yok. Ben zaten o yüzden daha çok Stitch kullanmaya başladım. Ve aynı zamanda şundan da bahsedeyim size. Buradaki çıktılarınızı kod veya Figma dokümanı olarak alabiliyorsunuz. Şuradan copy to Figma olarak alabiliyorsunuz. Ya da buradan edit dediğinizde buradan edit şeklinde de düzeltebiliyorsunuz. Bakalım diğer tasarımımız hazır mı? Evet, Tutorials sekmesini de bu şekilde hazırlamış. Yani gördüğünüz gibi çok başarılı çalışıyor. Ve bunun daha yeni tanıtılmış olduğunu da unutmayın. Yani alabileceğiniz hatalar tabii ki de mevcut. Neler yaşayabileceğiniz tabii ki de belli. Ama bu aracın daha 3-4 günlük olduğunu, daha geliştirmeye açık olduğunu, daha birçok özelliğini ekleneceğini düşünerekten hareket edin. Mesela ben yakın zamanda Stitch'in özellikle şu özelliği ekleyebileceğini düşünüyorum. Yani burada Firebase gibi kendi Google araçlarıyla implemente olarak daha kolay çalışabileceği, yani Stitch'ten alacaksınız dizaynı, Firebase'in kendisine aktarabileceksiniz otomatik olarak. Yani bu şekilde aktardığınızda Figma olarak aktarabiliyorsunuz ya da ekran görüntüsü olarak aktarabiliyorsunuz ki Firebase bu konuda birazcık kötü çalışıyor, yalan olmasın. Bu şekilde. Sizin için bir de şunu da göstermek istiyorum. Burada hepsini kopyalayalım. Bakalım hepsini bizim için çıkaracak mı? Yani çoğu zaman bütün kodu, yani buradaki bütün tasarım sayfasını aldığınızda, gönderdiğinizde hata alabiliyorsunuz. Ama bakalım, evet, bu sefer tasarlıyor. Şurada Motiff'teki tasarımı birazcık daha incelemek istiyorum. Ve evet. Yani şurası mesela enfes olmuş. Burayı kendinizde Marquee Animation ekleyebilirsiniz. Direkt böyle gözükmesini istemiyorsanız da. Burası yine süper olmuş. Bir testimonials eklenebilirdi. Ama bu haliyle de bence gayet başarılı. Evet. Ve gördüğünüz gibi yani inanılmaz başarılı bir araç olmuş. Gerçekten nasıl yapmışlar? Nasıl yapmışlar? Gördüğünüz gibi bütün tasarımlar bu şekilde. Beğenelim. Good result. Good result. Ve good result.
Ve evet, yani gördüğünüz gibi bütün sayfayı bizim için tekte oluşturdu. Bence gayet çok başarılı. Yani istediğiniz gibi buradan çıktılarınızı da alabiliyorsunuz. Süper olmuş. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz bu araçları. Bunu koda dökmek istediğinizde de yine dediğim gibi yani genellikle ekran görüntüsü ya da Figma üzerinden çalışmanız gerekecek. Onun için de size şunu tanıtabilirim. Bolt üzerinden mesela buradaki tasarımınızı Figma'ya dökerseniz eğer Import from Figma seçeneğiniz olacak. Yani burada Import from Figma yaparsanız sizin için örnek tasarım yapacaktır. Hatta deneyelim. Biz de deneyelim. Benim birkaç tasarımım olmuştu. Şimdi Create Design diyelim. Evet, bizim için bir design sayfası oluşturdu. Stitch'ten alıyorum. Mesela bu sayfayı copy to Figma diyorum. Buradan direkt CTRL yaptığımda benim için Figma sayfasını alıyor. Bu şekilde. Bunu da yine bolt.new'a geldiğimde Figma desem ve buradan da kendi copy as code desem, copy link to selection demem lazım, pardon. Buradan gelip buna yapıştırdığımda bakalım benim için ne sonuç verecek. Bu arada Bolt ücretli kullanmıyorum. Ücretsiz olarak kullanıyorum. Siz de burada ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Günlük 5 tane kullanım hakkı veriyor. Buradan isterseniz tasarımlarınızı koda döküp o code space üzerinde kendiniz sonradan eklentileri ekleyebilirsiniz. Cursor'da, Windsurf'te, VS Code'da eklentilerinizi ekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde daha hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Yani ben tasarımımı direkt yapay zekaya oluşturdum. Promptlarımı yapay zeka ile yaptım. Figma'ya aktardım. Figma'dan da Bolt'a aktarıyorum. Burada kendisi birazcık uzun sürebiliyor bu işlem. Kendisi bana onu tasarlayacak. Yani bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet, bizim için oluşturdu. Şimdi kendisi bir projeyi çalıştıracak. Biz de görebileceğiz.
Projeyi oluşturdu ve hadi ama. Evet. Buradan şu şekilde çıktı görmek istiyorum. Connect to project. Evet, yani tabii ki de düzeltilmesi gereken yerler var. Mesela buraları çalışmıyor. Ama bunları da dediğim gibi kendiniz kendi kodlama aracınızda yaptırmanızı ben size tavsiye ediyorum. Yani buradan sadece tasarımı almanızı öneriyorum size. Buradan eğer tasarım alırsanız mesela gördüğünüz gibi bu kısımlar çok rahat bir şekilde çalışıyor. Buradan tasarımınızı yaptırıp kendi tasarımınızın çıktısını alıp GitHub üzerinden paylaşabilirsiniz. Bunu repository olarak paylaşabilirsiniz. O repository'yi de kendi Cursor, Windsurf ya da kendi araçlarınıza eklediğinizde bu şekilde de hızlı bir şekilde çalışma imkanınız oluyor. Dediğim gibi burayı sadece tasarım için kullanırsanız günlük 5 tane hak size yeteceğini düşünüyorum ben. Evet, burada da zaten çıktığımızı almıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer denememi istediğiniz başka bir araç, başka bir eklenti gibi şeyler olursa bana bunları belirtebilirsiniz. Böyle şeyleri incelemeyi ben de çok seviyorum. Aynı zamanda son gelişmeleri anında takip etmek için X hesabımı takip edebilirsiniz ve daha fazla böyle videoların gelmesi için de kanala abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden.